Ya işte öyle Elif'ciğim. Gelir gelmez harala gürele işlere daldım. İstanbul bildiğin gibi çok güzel. Yani zaman içinde biraz hırpalanmış ama yine de çok güzel.
E iki yıldır oradan oraya gidiyorsun Eylül. Kendini işe gömdün. Tatil yapacağım demiştin. Nereden çıktı şimdi babanın hisselerini almak? Demir için mi döndün İstanbul'a?
Demir mi?
Kızmadı mı seni karşısında görünce?
Evet, zor oldu biraz. Ama bunu bekliyordum zaten.
Çok değişmiş mi?
Yo, pek değişmemiş aslında. Ama bazı şeyler değişmiş.
Biriyle mi birlikte?
Evet canım, hayatında biri var.
Nasıl biri?
Nasıl biri? Şöyle ki Ayda Akman, inşaat mühendisi. Bayağı da iyi dereceyle mezun olmuş. Güzel bir kız da işte bir olmamışlar ne bileyim.
Kıskandın mı?
Yok, kıskandığım için falan değil. Gerçekten tatlı kız. Başarılı, iyi eğitimli. Ama yani
Ne yani? Nesi varmış?
yan yana bakınca bir yakışmıyorlar gibi sanki.
E tabii öyle diyeceksin.
<laughs> Ben yakıştıramadığım için mi diyorsun? Ya ne bileyim, bir olmamış işte. Pek onluk bir kız değil gibi. Nasıl olduğunu anlamadım. Ha bir de şirkete aşk yasağı koymuş. Demir bu. Önce şirkete aşk yasağı koyacak, sonra çalışanıyla birlikte olacak. Nereden baksan tutarsız. Demir tutarsız bir adam değil ki.
Sen geride bıraktığın Demir'i hatırlıyorsun. Belki sandığından fazla değişmiştir.
Hı hı. Uymuyor. Yani neyse bakacağız.
İyi bak bakalım.
Tamam. <laughs> Gelişmelerden haberdar ederim seni.
Arama mutlaka.
Ya bir ara İstanbul'a gel artık. Özleştik. Tamam.
Öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum canım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Çok şapşalsın Demir ya. İnsan kızamıyor da sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.